Güzel ve keyifli bir futbol akşamında yine sizlerle birlikteyiz. Maç dakikalar önce başladı. Maçın ilk dakikaları itibariyle iki takım da oldukça iyi bir futbol oynamaya çalışıyor. Atak bir futbol oynamaya çalışıyor. Mücadele gücü sıcak havaya rağmen, nemli havaya rağmen oldukça yüksek. Maç sonuna kadar e, sakatlanma olmaması, centilmenlik içerisinde bir maç olmasını diliyoruz. Bugün konuklarımız var. Hoş geldin diyoruz kendilerine. Hoş geldiniz. Hoş geldin.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Ee, şu an turuncu takım e, hücuma kalkıyor Erkan ama defansta Yusuf yine topa müdahale etti. Şu an top Gökhan Dündar'dan sağda Mehmet'e, oradan iyi paslaşmalar var. Beşir Beşir Mehmet'e aktarmak istedi. Ama turuncu takım topu kesti. Şu an Orçun'u hızlı bir şekilde hücuma çıkıyorlar. Orçun Orçun ama Yusuf bırakmıyor. Yusuf yine defansta oldukça iyi işler yapıyor. Sağ ayağın dışıyla Burak'a aktarmak istedi ama Serhat'a çarpan top takım arkadaşı Volkan'da kaldı. Volkan'dan yine Serhat'a. Be, araya Beşir girdi. Beşir Burak'ın önüne bırakmak istedi. Burak son anda ayağının ucuyla dokundu. Mehmet'e aktarırken araya defansta Serhat girdi. Yine defansta toptan çıkmak istiyoruz. Orçun'a geldi top. Orçun sağda, bakalım Burak'ı görebilecek mi? Burak'ı gö- Erkan'ı gördü. Erkan vuruş. Halil sol ayağının bileğiyle topu çıkarıyor. Şu an Orçun. Orçun içeriye doğru ortaladı. Erkan'ın üzerinden geçen top sağda Volkan'a geldi. Volkan yine Orçun'a doğru bir orta kesti. Orçun'un kafa vuruşunda top üst direği yalayarak dışarı çıktı. Şu an oyun tekrar başladı. Gökhan Dündar verdi sağda Mehmet'e. Mehmet, Mehmet tak, Burak'ı gördü. Burak, Burak ve topu ağlara yolladı.
üç sıfır oldu hocam be.
Oldukça hızlı çıktılar. İyi organize oldular. Güzel paslaşmalarla organize bir gol izledik. Bakalım sıcak hava ilerle. Değerli izleyiciler, kısa bir ara verdik yayınımıza ve tekrar sizlerle birlikteyiz. Şu an Burak'a doğru güzel bir orta. Kurban topu son anda üzerine gelen topu çıkardı. Erkan.
Erkan'dan Volkan'a bir paslaşma ama Erkan topa yetişemedi. Daha doğrusu top Erkan için oldukça hızlıydı. Halil. Halil solda Burak'ı gördü. Burak ayağının dışıyla yine Mehmet'i görmek istedi ama araya Orçun girdi. Beşir. Beşir'den Mehmet'e. Burak. Tamer. Tamer'den Burak'a. Burak bugün hücumda oldukça etkili. Ömer, Ömer'le hızlı bir şekilde çıkmaya çalışıyor. Yusuf yine araya girdi. Yusuf her zamanki gibi bugün de yine formunda. Defansta adeta top geçirmiyor. Tekrar paslaşmaları izliyoruz. Şu an top Gökhan'da. Gökhan içeriye doğru Mehmet'e vermek istedi. Araya giren Burak orada iki kişi arasından çıkamadı. Ancak evet, orada bir faul atışı izleyeceğiz şu an. Daha doğrusu penaltı, evet. Penaltı mı bakarız. Kurban çıkardı çok ilginç bir şekilde. Kurban bayağı bir direndi topa. Ama son olarak Burak topu ağlarla buluşturdu. İki topu çıkardı ama üçüncüde Burak'ın vuruşu gol oldu. Ömer sağda Erkan'a, sıcak havalardan kaynaklı olabileceğini <laughs> düşündüğümüz şekilde geçtiğimiz haftalara oranla oldukça enerjisi düşük bir maç izlediğimizi de söyleyebiliriz. Öyle sanıyorum her geçen gün yorgunluğa da bağlı olarak enerji daha da düşecek. Şu an paslaşmalarla çıkıyor Beşir. Beşir verdi Mehmet'e. Mehmet bir çalım. Burak. Turuncu takımın yaş ortalaması daha genç olmasına rağmen enteresan bir şekilde hücuma çıkarken en azından yeterli enerjiyi gösteremediklerini söyleyebiliriz. Organize olamıyorlar şu ana kadar. Tamer. Onu kapatan Erkan. Top Mehmet'e kadar geldi. Serhat araya giremedi. Burak. Burak bir çalım.
Bravo.
Kurban topu kornere gönderiyor.
Mehmet şimdi oradan bir köşe vuruşu kullanacak. İçeriye doğru kesti. Kurban tokatladı. Tamer'in kale vuruşun, kafa vuruşunda top out'a çıktı. Beşir pres yaptı ve topu aldı. Şu an top yine Burak'ta. Ömer dokundu. Gökhan Dündar'a geldi. Gökhan Dündar içeriye tekrar Mehmet'e vermek istedi ama top Erkan'la bu da kaldı. Hücuma şimdi hızlı bir şekilde çıkmak istiyorlar. Erkan, Erkan, Erkan sol ayağının içiyle vurdu ama top out'a çıktı değerli izleyiciler. Halil uzun bir pasla Burak'ı gördü. Burak sol kanattan şimdi ileriye doğru çıkmak istiyor. Orta yapacaktı ama Sedat araya girdi. İlk etapta dokunamamıştı topa ama sonradan defansa gelip hatasını telafi etti. Şimdi Burak'la köşe vuruşu kullanacak. Kurban dokundu. Topun direkt kaleye gitmesini engelledi. Ömer, Ömer şimdi orta sahada Erkan'ı gördü. Erkan, Erkan hızlı bir şekilde takımını hücuma kaldırmak istiyor. İçeriye doğru bir pas vermek istedi ama Yusuf yine topa müdahale ederek Orçun'a gelmesine engel oldu. Yusuf'un bugün kritik müdahaleleri var. Mehmet vuruş. Kurban'dan gerçekten yine güzel bir kurtarış değerli izleyiciler. Şu an Serhat bir çalımla hücuma çıktı. Serhat ortada Erkan'ı gördü. Erkan, Erkan defansa çarpan top kornere gitti. Şu an bir köşe vuruşu kullanılacak. İçeriye doğru kesti. Kafa vuruşunda out'a çıktı top. Şu an hızlı bir şekilde hücuma kalkmak istiyor. Orta sahada Gökhan bunlar topla buluştu. Mehmet aktarmak isterken biraz topu hızlı düştü. Şu an Ömer, Ömer, Ömer vuruş. Halil son anda topu eliyle dokundu. Orada bir karmaşa var şu an. Top ağlara gitti. Biz tam olarak göremedik ama sanırım top Burak'tan ağlara gitti değerli izleyiciler. Şimdi oradan yine hücuma kalkan Mehmet de kalkmaydı. Orada Orçun topa müdahale etti. Topu kornere attı. Kendisi de evet şu an saklama çabasında. Burak vuruş out'ta top.
Kurban ileriye doğru hızlı bir şekilde topu verdi. Ee, Erkan içeriye doğru kesti. Halil yine oradan Mehmet'in vuruşu Kurban'a geldi değerli izleyiciler. Biraz şu sıralar oyun yavaşladı gibi. Sedat şimdi defanstan çıkma çabasında sağ ayağın dışıyla Orçun'a verdi. Orçun Tamer mücadelesi. Orçun Tamer mücadele. Orada kora kor mücadele. Tamer ayağıyla dokundu. Ömer orta sahada presle topu arkadaşına kazandırdı. Erkan'ın vuruşunda o kornere çıktı top. Şimdi Orçun sol kanattan köşe vuruşu kullanacak. Ceza sahası kalabalık. Bu, vuruş. Gol.
Bravo Orçun.
Köşe vuruştan Orçun kalecinin de hatasını değerlendirerek topu ağlara yolladı. Değerli izleyiciler, sıcak hava oyuncular etkiliyor demiştik. İnanın bizi de etkiliyor. Şu an size maçı nefes nefese aktarmaya çalışıyoruz. Evet. Out'a gitti top. Kurban şimdi kale vuruşunu tekrar kullanacak. Oyunu başlatacak olan isim başlattı Volkan. Volkan'dan sağda Orçun'a. Orçun Beşir'i geçti. İçeriye doğru Yusuf topa müdahale etti. Şu an orada Gökhan Dündar pasını verdi. Ee, Burak. Burak'tan Tamer'e. Tamer. Tamer bir çalım Gökhan Dündar'a. O içeriye doğru vuruş. Top out'a çıktı. Değerli izleyiciler, biz bugünlük yayınımızın sonuna geldik. Haftaya yine burada sizlerle görüşmek dileğiyle. Maç bu arada devam ediyor. Muhtemelen daha iyi bir futbol izleyebiliriz ilerleyen dakikalarda. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hayırlı akşamlar diliyoruz.